Kafamıza takılan bazı sorular vardır. Kendimiz ve hayatımızla ilgili bu sorulara doğru yanıtları nereden bulacağımızı bilemeyiz. Oysa yürekten ve içtenlikle sorduğumuz tüm sorulara yanıtlar çeşitli yollardan gelir. Bazen bir dost yardımıyla, bazen okuduğumuz bir kitapla veya tesadüf gibi karşımıza çıkan bir videoyla. Şimdi önüne serilecek olan kartlardan iç sesini dinleyerek seçtiğin 3 tanesi aradığın soruların yanıtlarını verecek. Bunun nasıl gerçekleştiğini bilmek ister misin? Çünkü hiçbir şey tesadüf değildir ve gerçekten niyet ettiğinde yolun mutlaka aydınlanır. Şimdi ekrandaki bu 6 karttan 3 tanesini seç. Şaşırmaya ve aydınlanmaya hazır mısın? Evet, başlıyoruz. Birinci kart, içindeki ışığı parlat. Aynı bu karttaki kız gibi içindeki ışığın parladığını görüyor musun? Eğer göremiyorsan bu sadece senin kendi içindeki gücü henüz fark edemediğin anlamına gelir. İşte şimdi bu gücü tam anlamıyla görme ve fark etme zamanın geldi. Yaşadığın tüm zorluklar ve çocukluğundan beri çevrende seni hırpalayan insanlar ve durumlar içindeki bu ışığı parlatmana aracı olmak içindi. Özellikle son dönemde her şeye rağmen senin için bir şeylerin hala neden değişmediğini merak ediyor olabilirsin. Endişelenmene gerek yok çünkü artık değişim sürecin başladı. İçindeki ışık ortaya çıkıyor ve seni dönüştürüyor. Bunun için sabırla beklemiştin. Şimdi hızlı bir döneme giriyorsun. Hayatından bazı insanlar çıkacak ve çok beklediğin bazı cevaplar gelecek. Her ne olursa olsun sen kendi içindeki güce sımsıkı tutunduğun müddetçe gerçek potansiyelini hayata geçirmeye başlayacaksın. Senin oldukça yüksek bir potansiyelin var. Şu ana kadar yaptığın işlerde bunu tam anlamıyla ortaya koyamadığını ve hak etmediğin bir yerde olduğunu düşünüyorsun. Belki de ışığını iyice parlatabilmen için özellikle karanlığa gönderilmiş olabilirsin. Karanlık insanlar ve ortamlarda buraya ışığını getirerek önemli bir ruhsal görev yapmış olabilirsin. Şimdi karanlıktan çıkıp seninle aynı frekansta olan durumlara ve insanlara çekiliyorsun. Bu gerçekten de kutlama yapman gereken bir süreç. Tebrikler, bunu çoktan hak etmiştin.
İkinci kart, farklı açılardan bakarak hayatla yüzleş. Aynı bu karttaki kız gibi hayata farklı açılardan bakarak ilerlemen gerektiğini görmen gerekiyor. Şu ana kadar tutunduğun bazı değerler ve inançlar artık seni tatmin etmiyor. İçinde bulunduğun durumdan çıkış yolu yokmuş ve sanki her şey hep aynı gidecekmiş gibi hissediyor olabilirsin. Ne yaparsan yap değişen bir şeyler olmayacak ve tek düze görünen yolun bir türlü gerçek bir dönüşümden geçmeyecek gibi geliyor olabilir. Oysa tüm bunlar bir yanılsama. Şimdi karşına sana farklı bakış açılarını gösterecek durumlar ve insanlar giriyor. Bunlara tüm dikkatini vererek ufkunu genişletebilirsin. Daha önce okumadığın kitapları okuyarak, gitmediğin yerlere giderek ve senin tarzın olmadığını düşündüğün farklı insanlarla iletişime geçerek hayatında ciddi adımlar atacaksın. Ayrıca kendine ve yaptıklarına da farklı açılardan bakmayı öğreneceksin. Her şey senin durumları nasıl algıladığınla değişir. Şu ana kadar kendini hep başkalarının gözünden gördün. Artık kendine hiç kimsenin etkisi olmadan bakmanın zamanı geldi. Diğer insanların seni nasıl algıladıkları önemli değil. Bundan böyle kendini çok daha fazla sevmeye ve kabul etmeye başlayacaksın. Böyle yaptıkça her hareketin çok daha etkili ve doğal bir güzellik içinde olacak. Bundan böyle attığın adımlar hep yenilik ve farklılık getirecek. O hep düşündüğün ama ertelediğin hayalini ise hayata geçireceksin. Önünde sonsuz olasılıklarla dolu yaşam hediyen var. Hadi onu hemen şimdi yakala. Üçüncü kart, hayat sana tüm niyetlerini veriyor. Aynı bu kartta gördüğün ışık dolu eller gibi hayatında bolluk ve bereketle dolu bir dönem başlıyor. Şu ana kadar kendinden verdiğin ve hayata kattığın güzelliklerin sana geri dönme zamanı geldi. Bu geri dönüşler seni şaşırtan ve tahmin edemediğin kaynaklardan olabilir. Zihnini ve kalbini her olasılığın mümkün olduğu bir titreşime açık tutmalısın. Bu dönem verme değil alma zamanı. Bu yüzden sana geleni sevgi ve şükranla kabul et. Hayat sana cömert davranmaya başladığında buna kuşkuyla değil, neşe ve olgunlukla bakarsan bereketi iki katına çıkarabilirsin. Bu karta iyi karma kartı da diyebiliriz. Daha önce ektiğin tüm pozitif tohumlar olgunlaşıp yürüdüğün yolda geri dönen iyi karma olarak karşına çıkıyor. Bu dönemi aynı zamanda hedeflerini ve hayallerini net bir şekilde oluşturma zamanı olarak da düşünebilirsin. Hayat artık senden hayallerin ve hedeflerin konusunda çok net olmanı bekliyor. Çelişkili düşünceler ve olumsuz konuşmalardan uzak durmalısın. Hayatına ne kadar netlik katarsan, niyetlerin de o kadar hızla hayata geçecektir. Seni durduran zihninde zaman zaman oluşan karmaşa ve belirsizlik. Şimdi bunlardan kurtuldukça sana ışık dolu eller uzanacak.
Bu eller hem yolunu aydınlatacak hem de başarmak istediklerine ulaşman için sana yardım edecek. Yardımın nasıl geleceğini düşünme, sadece geldiğini bil ve mutlu ol. İçinde uyanan mutluluğun yüzüne gülümseme olarak yansımasına ve çevrene pozitif enerji olarak akmasına izin ver. Bak o zaman nasıl da güzellikler geliyor hayatına. Dördüncü kart, dişil eril dengesini hayatına davet et. Aynı bu kartta göründüğü gibi hayatına denge ve huzur geliyor. Şu ana kadar seni rahatsız eden en önemli unsur dengesizliklerden kaynaklanan sorunlardı. Bazen dişil enerji tüm olumlu ve olumsuz özellikleriyle seni yoruyordu. Bazen eril enerjinin içini tüketen ve huzursuz eden yoğunluğu dengeni bozuyordu. Böyle olunca özellikle ilişkilerinde alma verme dengesi bozulmuştu. Bazen çok verici olduğun için seni tüketmeye gelenler hayatında yoğunlaşıyorlardı. Bazen hak etmediğin tersliklere ve hak etmediğin ihanetlere maruz kalmıştın. Şimdi her şey bu kartı seçtiğine göre değişiyor. Artık yaşamında özellikle ikili ilişkilerinde daha doğru insanlar karşına çıkıyor. Yalnız senin önemli bir adım atarak bu insanların hayatına girmesi için gitmesi gereken insanları hayatından çıkarman gerekiyor. Sendeki enerjisel değişimi yansıtan insanları hayatına ancak böyle çekebilirsin. Geçmişte kalması gereken insanlara enerji aktarımı yapmayı kesersen, yeni insanların hayatına girmesi için gerekli olan boşluk oluşacaktır. Hayatındaki dengeyi kurman için atman gereken ikinci çok önemli adım ise konuşmalarında olumsuzluğa yer vermemen olacak. Düşüncelerin, niyetlerin ve duyguların pozitif ve yüksek bir enerji seviyesine çıkarken konuşmalarını olumsuz tutarak kendine engel olmamaya dikkat et. Bu çelişki de hayatında bazı dengesizlikler oluşmasına neden oluyor olabilir. Çevrende konuşmalarıyla seni düşük bir enerji seviyesinde tutmak isteyenlere inat, sen seçtiğin sözcüklerle olabildiğince pozitif kalmaya devam et. Beşinci kart, sonunda kendi yolunda başarıyı yakalıyorsun. Aynı bu kartta göründüğü gibi kendi içindeki potansiyeli hayata geçirmeye hazırsın. İçinde belki de şu ana kadar tam fark edilmeyen veya tam hak ettiği değeri görmeyen bazı yetenekler var. Önümüzdeki dönem kendini gerçekleştirme dönemin olacak. İçindeki ışığı kapatmak yerine parlatmak ve görünür hale getirmek için gerekli tüm eğitimleri ve atılımları yapabileceksin. İçinde çöreklenen umutsuzluk ve adım atmadaki isteksizlik hızla senden uzaklaşıyor. Bunun için çevrendeki bazı insanlardan ve onların negatif gündem ve konuşmalarından kendini soyutlaman lazım.
Burada iraden devreye giriyor. Korkmadan bazı insanlarla ilişkilerini kesmeli ve oluşan boşlukta kendi iç dünyana geri dönerek enerjini toplamalısın. Zaman zaman gereksiz kişilere ve olaylara enerjini bolca harcadığın için içindeki gücü hissedemez oluyorsun. Bugünden itibaren iradeni doğru ve pozitif yönde kullanmayı seçmelisin. İçinde kendini sert bir dille yargılamayı bırakıp gücünü hedeflerin için toplarsan ne yapman gerektiğini daha net hissedeceksin. Enerjini harcamadan biriktirmek hayatını değiştirecek. Motivasyonunun gittikçe arttığını göreceksin. Seni görünmez kılan ve başarıdan uzak tutan tüm engeller bir bir kalkıyor. Tek yapman gereken içindeki güce inanmak ve harekete geçmek. Bu arada o hep ertelediğin eğitimi almalı, o yere gitmeli ve yeni insanlarla tanışmalısın. Değişim enerjin yükseldiğinde hızla gerçekleşir. Ne değişecek ki zihin yapısından kurtuldukça tüm olasılıkların mümkün olduğu bir gerçekliğe adım atıyorsun. Bu özgür ve mutlu yaşam yolunda ruhunun ışıldamasına izin ver. Altıncı kart, kalbini şifalandır ve hayatın değişsin. Aynı bu kartta gördüğün gibi kalbinin şifa bulmaya ihtiyacı var. Şu güne kadar yaşadıkların kalp çakranda bazı dengesiz enerjiler oluşmasına neden oldu. Ya gereğinden fazla verici davrandın ya da alman gereken sevgi ve şefkatten mahrum kaldın. Artık geçmişindeki yaraları sarıyorsun ve yeni bir döneme adım atıyorsun. Bu dönemde şifa almaya ve vermeye odaklanabilirsin. Bunun için Reiki gibi çalışmalar yapmak sana çok iyi gelecektir. Her gün düzenli olarak kendine zaman ayırarak içindeki çocuğu iyileştirmelisin. Kendini zaman zaman bu dünyaya ait hissetmiyor olabilirsin. Bu yabancılaşma duygusu seni yalnızlığa bile itiyor olabilir. Bu dönemde kalbine iyi gelecek meditasyon ve olumlama çalışmaları yaparak hayatına sevgi dolu ilişkileri çekmeye başlıyorsun. Bu yeni ilişkiler sana hep özlediğin aidiyet hissini geri verecek. Anın içinde kalarak kendini korkusuz ve sevgi dolu paylaşımlara açıyorsun. Böyle yaptıkça ilişkilerde yaşamaktan korktuğun hayal kırıklıkların yerini güven duygusu alıyor. Artık hayata daha güvenli bakıyorsun. Kalp çakran dengeye kavuşuyor. Güvene dayanan ve güven uyandıran ilişkilere ve insanlara çekiliyorsun. Bununla bağlantılı olarak yalan ve ikiyüzlülük kısır döngüsünden çıkıyorsun. Kalp enerjin yükseldikçe manyetik alanın güçlenir. Çünkü kalbin çekim gücü zihinden daha fazladır. Duygu, düşünceden daha güçlü bir manyetik alana sahiptir. Duygularını pozitif tutmaya karar vermen çok önemli.
Bunun için gerekli olan adımları atarsan çok yakın bir gelecekte düşüncelerinin duygularınla birleşerek hayatını değiştirdiğini göreceksin. Bu değişim senin bir şifacı olarak gücünün artması demek. Şifa gücünü kalbine yönlendir. Bunun olumlu sonuçlarını hemen görmek seni çok şaşırtabilir. Kart yorumlarımız burada sona eriyor. Her zaman olduğu gibi hayatınla örtüşen yanları yorumlar bölümünde bizimle paylaşmayı ihmal etme. Senin yolunun aydınlanması herkese ilham verebilir. Sevgi ve ışıkla kal.